Hepinize selam, hepinize yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere KYK yurtları hakkında biraz bilgi vereceğim. Açıklamalar Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan geldi. Onun hakkında biraz bahsedeceğiz. Ama öncesinde size şunu da söylemek istiyorum ki bu bir reklamdır ve biz kendi kanalımızda bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişte 3 tane kitap hediye ediyoruz. Videoyu şöyle bir yere koyarım. İzleyip detayları öğrenebilirsiniz. Hemen bu konuyu kaldırayım. Şimdi biliyorsunuz ki üniversitelerin açılıp açılmaması konusu zaten üniversitelerin kendi şeylerine, kararlarına bırakılmıştı. Bu karardan sonra da gözler KYK yurtlarına çevrildi. Hani eğer üniversite açılacaksa KYK yurtları açılacak mı? Açılacaksa ne zaman açılacak? Açılacaksa başvuru tarihleri ne zaman olacak gibisinden birkaç soru oldu herkesin kafasında. Yani bu konuyu bekleyenlerin kafasında. Gençlik ve Spor Bakanlığı KYK yurtları hakkında birkaç açıklamada bulundu. Dedi ki yurtlarımız sürekli dezenfekte ediliyordur. Hani temiz bir haldedir dedi. Onun dışında odalardaki kişi sayısı azaltılacaktır dedi. Bundan sonraki dönemde hani pandemiden dolayı biliyorsunuzdur ki odalardaki kişi sayıları azaltılacaktır dedi. Onun dışında depreme dayanıklı hale getirmeye çalışıyoruz Türkiye genelinde dedi. Daha çok fay hatları üzerinde olan üniversitelerinkini. Ki genelde yapıyorlardır bunu büyük ihtimalle. Onun dışında yeni yapılacak yurtların yüksek ihtimalle artık üniversitelerin içinde olması gerektiğini söyledi. Ki bu da şunu anlama geliyor ki hani en azından öğrenciler okula gidip gelirken zaman kaybı ve para kaybı yaşamasınlar diye, bir de toplu ortamlara girmesinler diye açıklamalarda bulundu. Yurt başvuruları başladığı zaman hemen haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve çekiliş videomuza da bir göz atmayı unutmayın. Yurtlar açıldığı zaman sizlere mutlaka haber vereceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.